Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli üyelerimiz, bugün sizlere fideleriniz neden ince ve çelimsiz uzar ve bu ince ve çelimsiz uzamayı nasıl durdurabilirsiniz? O konu hakkında sizlere bir bilgi paylaşmak istedik. Özellikle evde kendi tohumlarından fide yetiştirenler ve yeteri kadar ışık göremeyen fidelerin uzaması çoğu üreticimizin büyük bir sorunudur ve buna çözüm bulamadığı zaman fidelerin kök bağ çürümesinden kurumalara sebep olabilmektedir. Şimdi bu konuyu sizlere anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli üyelerimiz, öncelikle fidelerin ince ve çelimsiz bir şekilde uzamasının en temel sebebi yeteri kadar ışık görememesi. Bakın zaten fidelerimizin yönü hepsi bu tarafta. Neden bu tarafta? Çünkü evde camın önünde bunlar güneşi bu taraftan aldığı için bu tarafa doğru bir eğilim, yönelme göstermiş. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar hepsi bu tarafa bakıyor ve bu tarafa bakan fidelerde de ince ve çelimsizlik var. Tabi bunların fidelerin ortalama on altı saat ışık görmesi ve sekiz saat karanlık ortamda kalması gerekiyor ki daha iyi gelişebilmeleri için. Işık faktörü çok önemlidir. Yani en temel nokta ışık. Diğer bir temel nokta ise arkadaşlar yeteri kadar besin elementi topraktan alamaması. Özellikle yeni dikilen tohumlardan elde edilen fideler kök gelişimi için fosfor ağırlıklı gübrelerle beslemeniz gerekiyor. Ben halen fosfor ağırlıklı gübrelerle beslemedim. Bakın görmüş olduğunuz üzere bir tane fidemiz kök bağı çürüklüğünden yani kurumaya gitti. Yani ince ve çelimsiz olduğu için hemen kök bağında bir çürüme gerçekleşti ve bu da kurudu. Önümüzdeki günlerde zaten ben fosfor ağırlıklı organik gübreleri paylaşacağım. Zaten kanalımda da bu konularla ilgili videolar var. Onları da sizler de izleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunlar benim daha önceden çimlendirmiş olduğum biberler. Bakın bunlar da yeni çimlendirmiş olduğum biberler. Bunlar diğerlerine oranla daha iyi gelişti. Çünkü daha iyi e, besin elementi uyguladım ben onlara. Ve diğer bir temel sebep ise arkadaşlar toprak nemi. Bitkiler toprak yeteri kadar nemli olmadığı zaman hem bir anda e, topraktan alamadığı besini yapraklarından almak için kendini uzamaya verir ve uzamaya verdiği için de çelimsiz bir şekilde uzar. Diğer temel sebeplerden bir tanesi ise arkadaşlarımız birbirine çok yakın dikilmesi. Zaten ben bu videoyu da ilk çektiğimde hani bu konuyla ilgili tohum dikimine ben çok yakın dikiyorum dedim. Çünkü ben bunları zaten ilerleyen günlerde fide şaşırtması yapıp bunları daha geniş saksılara, kutulara alıp Daha sonra ise hava ısındığı zaman bunları bahçeme dikim yapacağım. Bakın görmüş olduğunuz üzere çoğu fidemiz dip dibe, iki tane, üç tane yan yana. Örneğin bakın şurada görmüş olduğunuz üç tanesi dip dibe. Şimdi bunlar yan yana olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Birincisi ışığı alayım diyor, ikincisi ışığı alayım diyor, üçüncüsü ışık alayım diyor. Hep sürekli bir uzama çabasında, hep bir yarış çabasında oluyor. Ve bu da fidelerin yeteri kadar kalınlaşmadan uzamasına sebep oluyor değerli üyelerimiz. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizler mecburen bu fideleri evde yetiştirmek zorundayız. Çünkü bulunduğumuz bölge gereğiyle hava halen çok soğuk gidiyor. Ve biz bunları halen açık alana alamıyoruz. Yeteri kadar e, ışık, güneş alabilmesi için. Ben bunları normalde şu an evde camın önünde e, yetiştiriyordum. Sadece bu videoyu çekmek için sizlere bu fidelerimi dışarı çıkardım. Ondan dolayı arkadaşlar zorunlu olarak böyle yaptığımız için fidelerimiz biraz cansız ve çelimsiz olabiliyor ama zaten geçen yıl da ilk başta böyleydi. Geçen yılki videolarımı izlerseniz daha sonra ben bunları fide şaşırtması yaptıktan sonra ne kadar iyi geliştiğini ve sezonda ne kadar iyi ürünler aldığımı sizler de şahit oldunuz. Benim bu konu hakkında anlatabileceğim temel hususlar bunlar da sizlere değerli üyelerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı, bereketli sezonlar.